Merhaba arkadaşlar, PES'e Fısıldayan Adam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Rabbim tutmuş ve tutacağımız oruçları kabul eylesin. Yapmış ve yapacağımız ibadetleri katında kabullerin en makbulüyle kabul eylesin. Epic Avrupa Kulüpleri savunmacıları geldi arkadaşlar. Pakette 150 tane futbolcu var. Sol bek, sağ bek ve defansif orta saha. Tabii yıkılmaz kule özelliğiyle gelmiş Paolo Maldini ve Lilian Thuram. Xabi Alonso'nun özel bir yeteneği yok. Maldini, Lilian Thuram 105'e kadar yükseliyor. Xabi Alonso 104 oluyor. Mario Hermoso ile Manuel Locatelli 99 oluyor arkadaşlar. Diğer oyuncular, öne çıkan yan çar futbolcular Julen Agirrezabala, Kepa Arrizabalaga'nın değişi bu. Julen Agirrezabala, Ndayishimiye, Enrico Del Prato, Roche, Jesper Karlström ve Sterling arkadaşlar. Dujon Sterling. Şimdi bakalım kaç tane ne yapabiliyoruz? 5805 e-futbol paramız var. 6,5 tane onlu açabiliyoruz. Sponsorumuz, patronumuz, her şeyimiz ben oluyorum. İnşallah Lilian Thuram ve Paolo Maldini 6 topta, yani 60 topa ikisi gelir ya da 1 2 onluya ya da 3 onluya biri gelirse bırakabilirim arkadaşlar. Zorlayabilir. Nasip, kısmet, hayırlısı diyelim. Ramazan'daki ilk, gerçi Player of the Week paketinden top açılışı yaptım ama Ramazan ayında ilk top açılışı o sayılmaz. Bu işe yarayacak futbolcuların olduğu top açılışı olacak. Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim diyerekten basıyorum. Bastım. Allah'ım inşallah en kısa sürede Paolo Maldini ve Lilian Thuram'dan ikisinden birini buluruz. Hatta siyah ekran olsun, ikisi aynı anda gelsin. Xabi Alonso gelmesin. Beşiktaş takımından 27 numarasıyla Rafa Silva geliyor. 4 yıldız. Beşiktaş'ın yıldızı. İlk onlu çok kötü oldu. İkinci ve üçüncü onlu çok kritik olacak. Devam edelim.
Hadi be Maldini. Hadi be Lilian Thuram. Aha geliyor. Allah'ım inşallah Maldini, Lilian Thuram'dan biri gelir ve top açılışını bırakırız. Ya yapma be Xabi Alonso'yu ne yapayım ben ya. Derken Lilian Thuram geldi. Ne Xabi Alonso'su. Ne Xabi Alonso'su. Lilian Thuram geldi. Juventus takımından. Tabi Real Madrid'de lisanssız. Bir an o mu dedim ama Lilian Thuram geldi ikinci onluya. Top açılışını burada bırakacağım arkadaşlar. Riske girmeye gerek yok. Kalsın. Juventus takımından Kenan Yıldız'ı da vermiş. Sağ olsun oyun. Çok iyi oldu o. Lilian Thuram. Hemen takımımıza alırız arkadaşlar. Çok güzel. Harika oldu. E-futbol paramız da bize kalır. Bu arada 3 Mart günlerden pazartesi kış transferleri de eklendi. Yanılmıyorsam Kubiçka Kvaratskhelia 101 oluyor. Omar Marmoush 100 oluyor. Kolvalkıl'da 99 oluyor. Malen, Chalobah, Kolo Muani, Furuhashi, Renato Veiga'ya da bakmadım arkadaşlar. Çok düşüktür onlar. Biz onu bunu bırakalım. Ama Lilian Thuram'ı bırakmayalım arkadaşlar. Rastgele güçlendiricimiz yoktu. Bir alalım arkadaşlar 3 tane. 20 milyon GP'miz var. Bunlar ne yapacağız? Kullanamıyoruz da. Eskiden sözleşme yenilebiliyorduk. Teknik direktör alıyorduk vesaire. Pozisyon antrenörü de alalım. Harca abicim paraları bol keseden. Bu zaten GP'ler bir işe yaramıyor. Tamam. Şimdi gelelim Lilian Thuram'ı takıma almaya. Çok iyi oldu. Harika oldu. Mükemmel oldu. Daha ne olsun ki? Lilian Thuram. Burada Lilian Thuram. Alexander Arnold'cığım bye bye. Goodbye happiness diyoruz sana. Rastgele güçlendiriciye de bir stoper gelirse harika olur. 3 tane var. Hadi be Konami'ciğim.
Etki etmedi Fantasia. Son 2. Teknik üretildi de bu oyuncunun tekniğiyle alakalı bir şeyi yok. Bu oyuncuya savunma lazım. Zaten vardı. Neyse, oyuncu sileceğiz. Hallederiz. Sıkıntı değil. Bir beceri antrenmanı uygulayalım. Makas çalım yapsın bakalım şimdilik. Süper yedek de gelsin. Bu oyuncu defans oyuncusu, stoper. Böyle çalım özelliklerine fazla bir ihtiyaç yok ama veriyor. Şut mu çekecek bu adam? Forvet mi? Yine şut. Tamam. Tamam, yerin ortası varmış. Sıkıntı değil. Kadromuzdaki tek eksik oyuncu da yerini alıyor. Sağ bekimiz eksikti. Oyuncu sileceğiz arkadaşlar. Öne çıkan oyuncu olması lazım ki rastgele güçlendiriciye etki etsin. 60'tı, 88 yapar. Bir 3-4 taneye daha ihtiyacımız var. Jeremy Doku 100 oluyordu. Cole Palmer. Evet, 112 oluyor. Bu arada e-Hub'dan da bakayım savunma mı 105 yapıyor yoksa teknik direktöre mi ihtiyaç var? Ona göre bir güçlendirici seçelim. Rastgele güçlendiriciyi. E-Hub'a girdik. Defans 104 yapıyor. Crossing 104. Teknik Xabi Alonso ile bakayım. Xabi Alonso seçili bizde. Bunu çift güçlendiricili teknik direktörler mi acaba 105 yapıyor?
Yani hemen hemen bütün güçlendiricileri denedim. 104'te kalıyor. Bunu demek ki çift güçlendiriciler 105 yapabiliyor arkadaşlar. Teknik direktörü çift boost olanlar 105 yapabiliyor. Ben bir de diğer taraflardan bakayım. Seni kim 105 yapıyor? Lilian Thuram. Lilian Thuram'ı şu an tabi saatler çok erken. Nasıl 105 olduğunu kimse paylaşmamış gibi. 104'te kaldı şimdilik. 105 olsun diyoruz ama neyse, onu daha sonra ayarlarım ben. O sıkıntı değil arkadaşlar. Bizim için çok iyi top açılışı oldu. İkinci onluda 105'lik Lilian Thuram'ı bulduk. Hızla dayanıklılık mükemmel. Hızlanma da 10 numara. Şut gücü, zıplama, defansif katılıp agresiflik, ikili mücadele hepsi 90 ve üzeri arkadaşlar. Sağ bek olarak oynayabiliyor. Aynı zamanda stoper olarak da oynayabiliyor. İleride Cafu veya Roberto Carlos geldiğinde yerlerini onlara göre değiştiririz arkadaşlar. Javier Zanetti de var sağ bekte. Yavaş yavaş kadromuzdaki eksiklikleri gideriyoruz. Sponsorumuz olan ben paraya kıyacaktık. Ama dediğim gibi bu kumarı daha önce oynadım. İlk Peter Schmeichel gelmişti yanılmıyorsam. Yok, ilk Cannavaro gelmişti ilk onluda. Sonra 60. 70. topta Peter Schmeichel kaldı. Son 10 topa Philipp Lahm kaldı. Burada böyle bir hata yaptık ve 106'lık Jude Bellingham son 4 top kala geldi arkadaşlar. O yüzden erkenden yüksek oyuncular çıktığı zaman zorlamayacaksınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.